Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün yeni bir seriye başlıyoruz ve oynayacağımız oyunun ismi gözünüzün önünde. Kingdoms and Castles adlı bu güzel oyunu oynayacağız. Şimdi yeni diyoruz, ee, standart mod. Ee, tehdit içermez istemiyoruz, kolay istemiyoruz. Ee, biz en iyisi Vintar alacağız da. Buradan da ee, bunu alalım. Biraz sesli sanki. Gün batmaz. Ne koyalım ismini? E şimdi öyle kalsın. Şimdi evet. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla böyle adalar var ama biz bunun boyutunu büyük yapıyoruz. Tür ada olsun. Nehirler rastgele. Evet. Nehirler rastgele. Yeni harita diyelim. Ee, bak bu olabilir gibi sanki. Burada taş var mı? Var. Bak birisini buraya koysak. Birini buraya koysak. Bir tanesini de şuraya mı? Ne yapsak ki? Buraya koyalım. Biz de buraya gidelim. Buraya yerleşelim. Bence olur. Tamam. Arkadaşlar öncelikle, öncelikle ben bir bunun sesini kısayım biraz. Evet, şuradan sesin seviyesini biraz kıs. Tamam, güzel. Şimdi öncelikle şunu bir alalım. Ee, burada demir var, burada taş var. Şunu böyle yakınına kursak güzel olur gibi geldi bana. Bence böyle iyi. Şimdi, em, arkadaşlar şöyle bir yol koyuyoruz. Şu evi de şöyle bir çevireceğiz. Şuraya bir ev yapacak bizim adamlar. Buralar boş mağara. Dolu mağaralarda var mesela, bakın burada kurtlar var. Kurtlar bizim köylülerimizi yiyebiliyor. O yüzden onlara dikkat. Şimdi şuraya bir ağaç kesmelerini için göndermem lazım. Çünkü daha çok ev lazım ki daha çok insan gelsin. Şöyle yapsınlar. Şuraya şöyle bir yol çekelim.
Ya gördüğünüz kadarıyla şu an beş kişi yaşıyor bizde. Çok az. Öbür, e, şehirler de gelişecek. Savaş çıkacak. Diplomasi yapacağız. Bir sürü şey olacak arkadaşlar. O yüzden bu seriyi izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir seri olacak. Ne yazık ki daha hızlı hızlandıramıyorum. Neyse. Şimdi şuraya yol çekelim biraz daha ki insanlarımız yürüyebilsin. Şuraya ufak bir tarım arazisi yapacağım. Aç kalmayalım. Evet, hızlıca gelişeceğiz ki öbür krallıklardan geri kalmayalım. Şöyle bir yol çekeceğim buraya. Hemen taş devrine, taş devri denmez de, yani taş çıkartmaya başlasak iyi olur. Ama şuraya da ev yapsak, ee, çok iyi olacak. Çünkü şu aşağıda yataklar yazıyor. Bu yatak sayısı yirmi, yani toplam en fazla yirmi kişi gelebilir bizim krallığımıza. Ee, bunu geçemez. Bunu geçebilmesi için arttırmamız lazım yatakları. Bu yüzden de ev yapıyoruz. Şimdi burada iş, e, önceliği falan var. Yapı ustaları, çiftçiler, öncelikle çiftçileri bir yukarı koyuyorum. Ee, evet. Buraya da taş çıkarttıracağım da. Çok az insan var şu an. on üç. Toplam on üç kişiyiz. Şimdi bir, yani ormancı lazımmış. Neyse. Çok önemli değil. Bir adam boşta. Nasıl boşta olabiliyor onu da anlamış değilim ama neyse. Ya boş mu? Bura boş. Büyük ihtimalle bura full gidecek. Ben burayı bir şey yapayım. Burayı bizim adamlar bir kessin. Bunlar bunu bitirince yapı ustaları da işi bitecek. Evet. Hepsi keresteciye gidecek şimdi. Ee, öbür krallıklarda burada şu an göremiyoruz ama. Nötr tarafta aynı. Evet. Burada map'imiz var zaten. Hı. Gördüğünüz kadarıyla burada ağaçlarımız kesiliyor. Kurtlara dikkat etmemiz lazım. Bu çembere girersek bizim adamlar, e, G G bir de oha yüz, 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 e, yirmi, otuz küsür odun almışız, biraz fazla gibi, neyse.
Ee, taş çıkartmaya başladık. Güzel. Bize ne lazım? Bu lazım da bunu. Abo. Bize asıl bu lazım da taş lazım. Efendim köy kuyu inşa ettiğinize emin olun. Tamam, onu kuyu inşa edeceğiz, merak etmeyin. Ne kadar? Eksi beş. O zaman bir iki tane daha bundan koysak iyi olur. Bir tane de buraya orman şey elma ağacı dikek. Elma mıydı ne bu? Meyve bahçesi. Ha. Meyve bahçesi ekelim. Çünkü meyve de istiyorlar. Mesela bu adam aç. İnsanların üstüne tıklayabiliyoruz. Tıklayabilirsem. Tamam, adam üstüne tıklayan. Ha, tamam. Ne diyor? Taş ocağı getiriyor. Taş ha- hayaletlerin gerçek olup olmadığını merak ediyor. Falan filan böyle boş boş hikayeler. E şimdi kaç? Doğru, şunu daha yapmadılar. Tamam, şimdi kaç? Böyle birisi çalışsa olur mu? Olur bence. Biraz insanlarımız aç olabilir. Normaldir. Ama evimiz azalmaya başlamış. Şimdi yine şu küçük evlerden yapacağım. Çünkü odun çok var. Ee, geri kalan şeyler çok yok. Biraz da şu tarımlardan koyacağım ki insanlar açlıktan ölmesin. Evet, hızlıca yapıyor arkadaşlar. Bizim yine adamlar küçük köye gelmişiz. Küçük köy haline. Yani bir yıla şey gelecek. Ee, ejderha. Ejderha. Şu an taş ocağı önemli. Bayağı önemli. Yapı ustası yani yavaş yapsa da olur. Çok önemli değil o. Bize gereken ama şu. Bundan çünkü festival yapıyoruz. Çok insan geliyor ama para veriyoruz onun için. Onun için de para alabilmemiz için de bir eee, hazine odası yapmamız lazım. Onun için de taş lazım. Bu taşlar biraz daha hızlı çıkması lazım bu yüzden. Açım, evimde yiyecek yok. Acı git al o zaman, ne yapayım? Ekmek yoksa pasta yiyin yani, değil mi? Şimdi şunu alıyoruz. Şuraya nereye monteleyek? Şöyle monteliyoruz. Şuradan da şöyle bir yol çekiyoruz. Aslında e, burayı yok etmem lazım. Kusura bakmayın. Seni değil acı. Şurayı. Heh.
Tamam, yağmur yağıyor valla. Heh, tamam, güzel. Şuraya da bir tane şey yapalım, yoksa gerçekten yanacak yani. Evet, şöyle biraz daha tarım inşa edelim ki insanlarımız aç kalmasın. yirmi sekiz kişi olmuşuz. Ejderhaya bir bakalım. Ejderha gidiyor, gidiyor. Bakınıyor falan. Bakınıyor. <laughs> Yok şey. Bayağı bir açlık problemi yaşıyor bizim adamlar ama hallederiz. Problem yok. Tamam. Ejderha şey yapma, seni yerim. Tamam, güzel, yürü git. Şimdi elli para istiyor ama parayı alabilmek için taş lazım. Bunu yapmaları lazım. Tamam, çok güzel. Şimdi ilk önemli işçimiz, en önemli işçimiz vergi toplayıcısı. Vergiler toplanmazsa kötü oluyor. Ya beyler, korkmanıza gerek yok. Tamam. Mesela siz ne istiyorsunuz? Su istiyorsunuz. Tamam, su buraya yapılıyor. Beyler, biraz hızlı yaparsanız sevinirim. Ee, o odunumuz az kalmış. Şurayı da keselim. Madem öyle. Adam açlıktan ölecek. O altı insan. altı kişi. İnsandan başka ne olacak zaten? Neyse, şuradan bir şeyler daha yapayım ya. İnsanlar açlıktan ölüyor ya. on bir yıl sonra bir daha gelecekmiş Ejder ya. Ama aşırı aç insanlar. Ver yemiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Yesenize. Mesela şu iki adam. beş kişi geldi. İkisi şey yaptı. yirmi arttırayım bari. Samsu geldi. Başka ne istiyorsunuz? Kömür. Beyler, açlıktan yani ne bileyim bir şeyler yeseniz kurtulursunuz bence. Ya sonuçta yemek yok mu? Tamam. Tamam. Olacak olacak, merak etmeyin. Şöyle yapı ustaları ne yapıyor? Ha, şunu yapıyorlar da. Daha çok insan lazım. Şu adam yalnız ağaç kesiyor ama odun olmadan şurayı yapamıyor.
İşler tıkırında gitmiyor. Yiyecek kıtlığı. Arkadaşlar e, yiyecek kıtlığı normal bir şey. Her yerde olur. Ya bak geliyor yemekler. Kırmızı olanlar yesin Allah aşkına ya. Ya yemiyorsunuz. Ha. Bak biri yeşil oldu, gördünüz mü? Sevindi. Yiyince mesela. E, seksen iki. Heh, tamam bak şimdi işler yerine tekrar oturdu. Evet. Tarla işçileri falan filan. Evet şimdi burada bir festival şimdilik yapamıyoruz. Bir adam boşta hem de. Şimdi şuraya bir market yapacağım çünkü bilmiyorum belki oraya stoklarlar bir şey yaparlar. Başka taş var mı bu arada? Yok. Kötü oldu bu. Şimdi bu kurtları yok etmek için şunu koyacağım. Bir de şundan koyacağım ki o kurtları öldürebilelim. Çünkü okçular vuracak bir şeyleri. Tamam güzel. Aç olan var mı? Yok değil mi? Ortam ev or, ne? Ortalama ev mutluluğu ne istiyorsunuz? Kömür. Değil mi? Başka? Ha, başka yemekler falan filan. Evet. Çalışanlar nerede? Beyler gidin toplayın sana. Kim Batmaz Krallığı falan filan. Şimdi evet. Başka ne yapmamız lazım? Şimdi adamlar taş çıkartıyor da dolmuş. Böyle şuraya acil bir şundan yapsanız olur mu acaba? Bir beş paramız daha olsa hallolacak da. Sağlığı iyi. İyi bari. Güzel sağlığınız iyi olsun. Hadi beyler hızlı hadi çabuk hadi çabuk hadi daha hızlı hadi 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 hadi. Parayı da hadi biraz hızlı toplayayım beyler. Heh, şunu yapayım tamam. otuzdan yirmiye inebiliriz tekrar. Güzel. Fırında işler. Güzel. Tamam daha çok taş çıkartabiliriz artık. Belki bir tane de ambar yaparsak iyi olabilir. Ürün deposu küçük ambar yapalım. Şimdilik bir yetebilir. Evet.
Her yerde de kurt var. <clears throat> Bayağı problem. Yani okçu şey yapabiliyoruz. Klası şeyi. Ama biraz pahalı. yüz odun yüz para. Üstelik bir de savaş odası gerekiyor. Bu lazım. Bunun için de bir elli para, yirmi beş odun. Taş yeterince var. yüz elli, yüz kırk taş varmış. Güzel. Evet. Eğer iki saniye gelin şunu. Meyhane mi istiyor kardeşim? Ne pis adamlarsınız neyse. Meyhane odun lazım. Hemen geberttiniz mi? İyi, aferin. Yıktım tekrar, yapacak bir şey yok. Meyhane yaparız anam. Nereye yapalım? Benden uzak. <laughs> Allah'a yakın diyecektim ya, yok tövbe estağfurullah. <laughs> Yok öyle değil. Oğlum yer kalmış lan neredeyse. Ee, hemen acil ev yapmamız lazım. Şimdi biraz daha büyük güzel pahalı evlerden yapalım. Böyle burayı çabuk yapsanız iyi olur. Ha, üç kişi geldi tamam. Şimdi bir yılınız var buraya yapmak için. Acele etseniz yine de iyi olur ama. Evet başka. Şu evleri yıkıp bundan dizeceğim. Şu şimdilik olmaz diyecektim. Olur aslında ama hala nüfusumuz bir tık az. Yani ben şunu bir durdura, aa, durdurabiliyormuşuz değil mi? Şu an yeni fark, fark, fark ediyorum arkadaşlar. Durdurabildiğimizi. Full buraya depoluyorlar. Güzel bir şekilde neyse. Hadi beyler hadi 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 daha hızlı. Bir kişi. Gördünüz mü ya, bir kişi gelebiliyor. Ne yazık ki böyle oldu, yapacak bir şey yok. Ama bir adamınız üç odun alamıyor mu? Aha. Hadi çabuk. Söndürün söndürün. Küçük kovaları inan. Nasıl söndürüyorum? <laughs> Böyle meyhane evet. Tamam güzel. Şimdi şu ikisini kırarsak kötü bir fikir olur. Ya da buraya yeterince hızlı yapabilir misiniz? Zannetmiyorum. Aslında yaparlar ya. Niye yapmıyorsunuz? Bak, bir adam üç odun alabiliyor. Hadi beyler daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Yine iki kişi gelebiliyorlar sadece. Oğlum yağmur yağıyor la.
Sadece iki kişi gelebilecek değil mi? Şimdi artı iki kişi için bunu yapmam gerçekten biraz mantıksız ama neyse. Şurası boş mu? Vurmayan taş yok. Evet. En iyisi biz şöyle yapalım. Ben şuradan bir yol çekeyim. Şöyle. bir iki bir iki dersek buradan böyle gider. Tamam mı? Bu da şöyle şuradan buna bağlanır. Ondan sonra şuraya bundan yaparız. İki tane kocaman hayvan gibi ev. Şunları da yıkarız. Yerine bunlardan yaparız. Bunlar yirmi beş kişi falan alıyor, öyle hatırlıyorum. Yemeğimiz yeterince var. Güzel bir şekilde. Paramız biraz yavaş. Biraz arttırırsak iyi olur. Burayı hallettik. Güzel. Ya bir yere şey yapmam lazım ama. Nerede? Burada değil mi? Nasıl? Ağaç mı yok? Odun ağaç mı yok? Odun mu yok? Odun problemini çözmem lazım. Bu yüzden şuraya bir ormancı yapacağım. Ama bu ormancı için bize odun lazım. Aslında bak şunu yıksam şuradan geçse bir yol. Şuradan bir yol geçse mantıklı olur aslında. Şöyle kesersem. Şuraya bundan yapmam lazım. Üstüne de bundan koymam lazım. Evet. <clears throat> Ve bir kişi gelebilirmiş sadece. Neler duyuyorum ben. Şundan yap bari iki tane de. Çabuk hadi arkadaşlar. Hadi hızlı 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 hızlı. Ya oğlum yine bir kişi diyor ya. Çıldıracağım ya. Hadi şuraya yapın da çözülsün şu. Kilise mi istiyorsunuz? Uy. Ya şimdi gidin bir namaz kılın neyse. Madem çok istiyorsunuz hadi bir tane yapalım. Üf, yüz yirmi altı oldu bir anda. Güzel bir şekilde. Bu biraz sinirli ses geliyor diye neyse. Şuraları bir yıkalım. Bunun yerine bundan yapacaktım ama şu anlık olmuyor gibi.
Bir yol. Heh. Hemen mi yıktınız be kardeşim? Tamam. Şimdi arkadaşlar, evet, nasıl yapıyoruz? Neredeydi? Burada. Ormancı. Ormancı bayağı bir alanı alıyor. Yani şuraya bir tane yapsak ve şuraya bir tane yapsak yeterli olur bence. Şuraya bir keselim. Şuraya da bir keselim. Şuraya bir yer, şuraya da bir yer yaparsak fazla bile. Şuraya, şuraya da bir keselim. Şuraya da yaparız. Öncelikle tabii yol çekeceğiz ama şöyle yol. Evet, teker teker düştü. Buradan bir ormancı. Şuraya yap. Nereye yapsam daha iyi olur? Aslında şuraya yapsam daha iyi olur da. Dur bakayım. Şurayı bir yık. Evet. Bu ormancıyı şuraya yapsam çok daha iyi olur. Evet. Heh, şöyle. Çok güzel. Şuradan da bir yol çekelim. Şuraya da bir ormancı yapalım. Şurada bir kurtlar var ama onlar biraz uzak bize. Biraz bir tık uzak kalıyor bize. Şimdi buradan güzel bir şekilde odun kasacağız. Şimdi para her şey fırlamış. Şurada bir festival yapalım. Vergileri de bir kapatak. İnsanlar bir sevinçten havalara uçsun falan. Ne istiyorsunuz beyler? E ne var yani? Sanki kömür kömürden mi doğdun? Değil mi ya? <laughs> Güzel, oraya bir tane yaptık. Seni yıkalım ya. Ya da dur. Şu an değil. Ne oldu? on üç kişi gelmiş. on üç kişi. Güzel güzel. Çok işsiz var ama neyse. Ben şunu bir yıkmam lazım valla. Buraya full yapamıyoruz. <laughs> Ee, ejderha geliyor. Neyse arkadaşlar, ejderhanın gelişini de o gemi var. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.